Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki videomuzu izlediyseniz şu anda ne yapmak istediğimizi anlamışsınızdır. Biz Şirinleri izleyeceğiz. Bize katılmak ister misiniz? Beraber Şirinleri izleyelim.
Evet arkadaşlar, bize katılın. Beraber Şirinleri izleyelim. Haydi başlayalım.
Haydi arkadaşlar bize katılın. Şirinleri izleyeceğiz şu anda. <laughs> Abi bu Şirine galiba. Çok güzel bir kız değil mi? <laughs> Çok güzel.
Aynen kardeşim. Bu Şirine. Evet, çok güzel bir kız. İzle bakalım. Bak kardeşim bak. Buradaki şirinler galiba Gargamel'den kaçıyorlar. Gargamel çıktı, gördün mü kardeşim?
Evet abicim gördüm.
Bunlar Gargamel'den kaçıyorlar. Gargamel bunların peşinde.
Aa abicim bu galiba Süslü Şirin. Şirinler köyüne gider miyiz?
Gideriz kardeşim.
Ay Şirine el sallıyor galiba bitiyor abicim.
Evet kardeşim, bu çizgi film de bitti. Sonra yine izleriz, tamam mı?
Tamam abicim. Arkadaşlar gerçekten güzel bir çizgi film izledik hep beraber. Sizler de bizimle umarım izlemişsinizdir.
İzlemişlerdir kardeşim, izlemişlerdir.
Bizi yalnız bırakmaz onlar.
Bu çizgi film çok güzeldi. Sıradaki çizgi filmleri beraber izleyelim, tamam mı? Evet arkadaşlar, bizi yalnız bırakmayın. Sizleri çok seviyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.